Şimdi bundan sonraki süreçte özellikle Müjdat Bey, sizin biliyoruz ki Nova Group e, Holding'e baktığımız zaman Türkiye bağlamında Avrupa'da ve Amerika arasında kurulmuş uluslararası alanda da çok sayıda danışmanlık birimiyle birlikte hizmet veren bir grupsunuz. Bu bağlamda Türkiye'nin Avrupa ile veya Türkiye'nin Amerika ile olan ilişkileri de yakından ilişkilendi, yani ilgilendiriyor. Şimdi önümüzde bir seçim var. Ben her konuğuma bunu özellikle uluslararası bağlamda sektörde e, birazcık daha faaliyet gö- gösteren sektör yöneticilerine sorduğum zaman önümüzdeki süreçte başkanlık seçimi, yani Amerika'nın başkanlık seçimi var. Ve Trump'a baktığımız zaman Trump birazcık daha Türkiye ile daha iyimser bir ilişkiler e, gerçekleştiren bir liderdir diyebilirim. Yani en azından iki başkan diyelim burada. Yani e, bir taraftan bakıyoruz Joe Biden da aday. Şimdi bundan sonraki süreçte seçim sürecini nasıl yorumlarsınız? Türkiye ile olan ilişkileri nasıl yorumlarsınız? Kendi grup bünyenizdeki aslında olası olan şeyleri yazdığınız zaman alt alta nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi efendim e, biz Amerika'yla e, stratejik o ortak ve onun arkası model ortaklığa geçme konuşurken şu anda her konuda aramızda darboğazlar var. Ama Başkan Trump'la Türkiye'deki Sayın Cumhurbaşkanımızın ilişkileri çok çok iyi. E, burada e, Amerikan seçimleri için size şöyle bir şey söyleyeyim. E, otuz Mayıs itibariyle e, Trump e, büyük arayla öndeydi ve yüzde yüz kazanır diye bakıyorduk. Fakat otuz bir Mayıs'tan sonra sokak hareketleri e, Biden'ın e, son yapılan e, rakamlarda yüzde kırk dokuz, e, Sayın Başkan Trump'ın yüzde kırk ikilere düştüğünü görüyoruz. Yalnız bu böyle kalmaz. Neden kalmaz? E, burada e, Trump'ın elinde e, çok iyi e, bunu kullanabileceği bir e, para basma makinesi var. Ekonomide sorunları çözebilecek büyük destekler var. Bu işin sonu Eylül-Ekim'e gider. E, ben Trump'ın gene de e, sağlık sorunları olmadığı takdirde kendisinde seçimi kesinlikle girip kazanacağına inanıyorum.
Evet, bu, bu bundan sonraki süreçte peki seçim kazanıldıktan sonraki süreçte Türkiye ile olan A B D ilişkilerine baktığımız zaman, çünkü hedeflenen bir yüz milyar dolarlık ticaret hacmi vardı. Pandemi öncesinde iki başkanın yapmış olduğu toplantının sonucundan çıkan yüz milyar dolarlık bir ticaret hacmi hedefleniyordu. Şimdi bu hacimden biraz uzağız şu anda baktığımızda. Bundan sonraki süreçte nasıl değerlendirirsiniz?
Hayır. Biz o, biz o rakamdan hiç uzak değiliz. Çünkü şu anda e, dikkat ederseniz rakamlara çok hakimsiniz, konuya da hakimsiniz. E, şöyle söylemekte yarar var Pelin Hanım. E, bir kere e, Amerika'nın e, Çinlilere karşı e, resmen açmış olduğu bir savaş var. Amerika e, yaklaşık olarak e, Çin'in iki buçuk trilyonluk ihracatının bir trilyonu neredeyse Amerikan markalarının e, ihracatları. Dolayısıyla bunun kayacağı yer var. Bunun kayacağı yerlerde üretim kalitesi, kapasitesi, işçilik maliyetleri, lojistik, bankacılık hizmetleri açısından dünyada şu anda mevcut kurulu kapasitesi yüksek olup bu kurulu kapasiteyi kullanamayan ama bunun yanında insan gücü yüksek olan, bunun yanında lojistik hizmetleri çok gelişmiş olan, muazzam bir ihracat bankacılığı olan bir ülke varsa o da Türkiye. Dolayısıyla Türkiye bu e, Çin'in e, yaklaşık olarak yedi yüz sekiz yüz milyar dolarlık e, olayından elli milyar dolar markalara mal satsak, sizin dediğiniz zaten biz elli milyar doları öyle böyle de buluruz Amerika'yla. yüz milyar doları yakalarız. Konuyu bu alaya getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çünkü Türkiye'nin en önemli e, üretim ve private label markalara mal satma açısından Türkiye'nin büyük avantajları var. Bunu Avrupa Birliği'ne de uygulayabiliriz. Türkiye bu pazarlardan yüz milyar dolarlık mal kapabilir. Mevcut ihracatı yüz seksen milyar doları bu sene tutup önümüzdeki sene iki yüz iki yüz elli milyar dolarlarla doğru gidebilir.
Pandemi sonrasında o zaman şunu söylüyoruz, yani birazcık daha alternatifle baktığımız zaman bu önümüzdeki dünya sürecinde, yeni dünya düzeninde aslında Çin ve A B D ilişkileri bir şekilde çetrefilli gitmeye devam edecek ve bunun yerine alternatif tedarik zincirleri de üretime, ortaya konmaya başlanacak. Türkiye'de bundan bir avantaj sağlayabilir diyoruz değil mi? Benim anladığım kadarıyla özellikle Türkiye burada pazarda büyük bir pay sahibi.
Evet, yüzde yüz sağlayacak. Yani bugün her taraf Çinliler de bunu kendileri Türk marka yasaklanacakları pazarlara girmek istiyorlar.
Hı hı.
Türkiye'de üretim yaparak, buradan Türk markalarıyla satın alarak veya e, e, işbirliği yaparak Amerika'ya girmeye çalışıyorlar. Buradan gene e, reddedildikleri Avrupa Birliği pazarına da gidebilecek. Yani dünyada yeni üretici üretmek öyle kolay değil. E, Türkiye'nin altyapısı buna müsait. E, Türkiye herkesin düşünmediği kadar önemli e, alanlarda e, büyük oyuncu olabilecek kadar bir altyapısı var. Bankacılığı çok iyi, e, lojistiği çok iyi, gümrüklemesi çok iyi. Yani Türkiye'nin bu imkanlarıyla Türkiye pandemi sonrasında daha önemli yerlere oynayacak. Yeter ki e, böyle siyasi olayların içine çok girip e, ticaret yapalım, siyasetten pek uzak duralım.
Evet, burada son dönemde Ruhsar Pekcan'ın da Ticaret Bakanı da yapmış olduğu yerel para ile ticaret, özellikle buna da biraz girmek istiyorum. Bu bağlamda takip ettiniz siz de. E, yerel para ile ticaret, işte buna e, Türkiye'nin dış ticaretinde büyük pay sahibi olabileceğini düşünüyor musunuz? Yerel para ile ticareti nasıl yapılabilir tartıştık biz çünkü. Sürekli programlarda bu nasıl yapılabilir, nasıl olur, bir şekilde etkinliğini görür müyüz vesaire diye tartışmaya devam etmiştik. Bu bağlamda siz nasıl görürsünüz ticarette?
Şimdi efendim e, dünyada dünya ekonomisi yüz trilyon dolar. Türev piyasaları neredeyse sekiz yüz trilyon doları buldu. Yani bire sekiz türev piyasasında para var. Türkiye dünyanın oyununu oynamaya devam etsin. Böyle parasıyla falan ticaret yapmayı denemek yerine dünyanın global piyasaların oyuncusu olsun. Önce bir kere şu borsası türev kağıtlarını artırsın. Bugün Amerikan borsası görüyorsunuz yirmi Ocak'ta başlarken otuz yedi trilyondu. Neredeyse orayı da geçti. Ekonomisi yirmi iki trilyon. Bizim ekonomi bugün yedi yüz yetmiş bir milyar dolar. E, borsamız yüz altmış milyar dolar. Dolayısıyla biz böyle Türk parasıyla ticaret yapmak yerine, dünyanın yazılmış kaidelerini değiştirmek yerine biz NATO üyesiyiz, Avrupa Birliği'nin namzet adayız ve olacağız. Biz böyle Türk parasıyla ticaret yapmak, yani bu artık yani bence en son konuşulacak bir şey. Biz e, oyunun kaideleri yazılmış bir oyun oynanıyor. Şampiyonlar Ligi'nin dışına çıkıp mahalli kümede Türk parasıyla oynamak yerine biz Şampiyonlar Ligi'nin topuyla top oynamayı ben daha çok tercih ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Müjdat Güler, Nova Holding C E O'su diyelim. Özellikle kısa e, katkılarınız için A B D ve Türkiye ile olan ilişkileri ve konut piyasasına yönelik değerlendirmeleriniz için diyelim.